Kıvanç bak burada çok tatlı bir köpek var bak. Neymiş acaba adı? Ne yapayım Kıvanç bak. Köpeği sevelim mi? Köpekçiyi sevelim mi Kıvanç? Ay cici. Ay çok tatlış bak bak bak. Aa, nasıl dilini çıkarmış köpek Kıvanç? Dilini nasıl çıkarmış Kıvanç? <laughs> Öyle mi çıkarmış? Ay çok tatlı. Cici. Cici.
Ciciş.
Ciciş. Evet ciciş. Ciciş bir köpekçik varmış. Bak burada. Ay ellerine ayaklarına bak Kıvanç. Çok tatlı. Ne varmış? Kıl mı varmış? Evet. Ama yavaş sevelim tamam mı? Ah, yavaş yavaş yavaş. Güzel güzel sevelim tamam mı? Cici. Cici.
Ciciş.
Ciciş. Evet ciciş. Aa, ne varmış onun? Aşısı mı varmış orada? Evet.
Apa.
Evet. Ne varmış orada?
Apa.
Kulakları varmış. Evet ama güzel sevelim.
5, 5, 3.
Acıtmayalım tamam mı? Kaç tane? 5, 3 değil. 2 tane. <laughs> 2 tane kulağı var sadece. Yavaş ayağına basma. Dikkat et tamam mı? Sonra acır bak ayağı. Sonra da bize kızar. Tamam mı? Hov hov yapar bize. Hov hov. Bakacak şimdi bak kaşınıyor ama o. Tamam mı? Köpekçik. Ay çok tatlı Kıvanç. Biz onu yedirdik değil mi? Orayı kaçırdık ama çekemedik. Kıvanç köpekçiye su verelim mi? Bekle ben vereceğim. Bekle. Bekle bakayım. Gel su içecek misin bakalım? Hı. Gel şuraya dökelim oradan içsin gel. Gel buraya bekle bekle bekle. Gel buraya, buraya dökeceğim. Gel. Aa kızdı, deveyi gördü kızdı bak. Aa, bak bak deveyi gördü nasıl kızdı Kıvanç. Evet o at değil oğlum, deve deve. Aa bak ne güzel su içecekti bak. Koştu gitti hemen.